Arkadaşlar merhabalar, ben Gökhan İştipli. Ee, geçtiğimiz ders iki D çizim komutlarını bitirdik. Yaklaşık olarak kırk beş ders işlemiş olduk arkadaşlar. Ki e, dediğim gibi bir iki üç ders daha işlenir fakat bazı komutlar bazı kriterleri taşımadığı için anlatılmadı. E, katılama komutlarını anlattıktan sonra anlatacağım. Şimdi bu dersimiz artık neye başlıyoruz arkadaşlar? iki D çizim komutlarının e, örnek çizimlerine başlıyoruz. Yaklaşık olarak bir on beş tane örneğimiz olacak. Kolaydan başlayıp çok zora doğru gideceğiz arkadaşlar. Bu sağda gözüken resim e, ilk parçamızdır. Örnek birimizdir. Hatta arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim size. Catia'nın içerisine e, resmi atamadığımız için ben Catia'nın ana ekranını birazcık küçülttüm ve yanına da P D F'i açtım. Bu şekilde çizim yapacağım. E, diğer örnekleri görmek isterseniz de burada on beş tane örneğimiz var. E, en basit parçadan başlayıp sonradan zora giderek ve en sonlara arkadaşlar bir tane maske çizimimiz var. Bu maske çizimi birazcık uzun sürecektir. Fakat sıkıntı değil. İsterse yarım saat sürsün. E, bu maske çizimini de yapmış olacağız. Buradaki amaç şudur arkadaşlar aslında. Teknik resimden çizim nasıl yapılır onu da görmüş olacağız. Şimdi resmi incelediğimizde e, çok basit bir parçadır. Zaten yeni başlayan arkadaşlarımız da e, onlara kolaylık olsun diye yaptığım bir çalışmadır. E, ilk önce arkadaşlar ne yapacağım? Buradan bir çizgi çizip tekrardan çizgi ve çizgi olarak devam edeceğim. İstersem profil komutuyla bunu bir kere de oluşturabilirim. İstersem e, line komutuyla çizgileri çizer, ondan sonra radius'ünü oluşturmuş olabilirim. Ama bana kalırsa arkadaşlar profil komutuyla bunu bir kere de çizip bitirelim ve en sonunda da ölçülendirelim arkadaşlar. Şimdi profil komutumu aldım. Şöyle hafif e, ekranımı büyüteceğim. Buradan başladım. Yukarı doğru gittim. Sonra sağa dedim. Sonra açılı gittim. Ve buradan geldiğim teğet arka aldım. Yani teğet yayımı aldım. Ondan sonra aşağıya doğru e, buna teğet olacak şekilde arkadaşlar bakın. Teğet olduğunda ne oldu? İki tane çizgi gözüküyor. Olacak şekilde indirdim ve geldim buradan çizimimi birleştirdim. Profil bakımından baktığınızda resimle birebir uyumludur arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Ölçülendirmeyi alıp ölçülendirmemi yapacağım. Geldim dedim ki e, bu çizgimin yüksekliği elli milim.
Ve geldim burasının genişliği on beş milim dedim. Ve arkadaşlar geldim buranın açısı yüz yirmi derece dedim. Buradaki radyüsüm on yedi buçuk dedim. Ve geldim buraya altmış derece diyorum. Ve son olarak da arkadaşlar bu çizgimin uzunluğu kalıyor. Burası da yüz on derece. Şimdi resmimizi çizdim ve ölçülendirmemizi yaptık. Ee, bakıyorum bütün çizgilerim yeşil. Demek ki bu resimde ne eksik ölçü var ne fazla ölçü var. Ee, ben başka bir yeri daha ölçülendirmeye çalışayım. Mesela şuranın da boyunu uzatmaya çalışsam ne oluyor? Resmin e, daha doğrusu çizgi renkleri hemen arkadaşlar mora dönüşüyor. Yani seni burada uyarıyor. Diyor ki burada fazla ölçülendirme yaptın arkadaş diyor. Sen diyor bunu diyor bu şekilde yapma diyor. O yüzden diyor sil diyor. Eğer ki atıyorum şu on beş ölçüsünü de sildim. Bakın ne oldu? Burada beyaz çizgilerim var. Resmini kontrol et diyor. Eksik ölçüm var diyor. Bunu nasıl tespit edebiliriz? Size şöyle söyleyeyim. Çizgileri tutup oynattığınızda arkadaşlar bakın. Ya buranın yüksekliğini vereceğiz ya buranın genişliğini. E, resime baktığımızda yükseklik veriyor mu? Vermiyor. E demek ki buradaki genişlik ölçüsünü unutmuşum diyorum. O yüzden de gelip buraya direkt on beş diyorum. Arkadaşlar şimdi resmimizi çizdik. Çizimden çıktım. iki D çizimden. Daha doğrusu şunu bir tekrardan gireyim. Şunu arkadaşlar şuraya artık kaldırıyorum. Çünkü komutları anlattım. Yeri ve zamanı gelince de bunları kullanmış olacağız. <clears throat> Şimdi çizimden çıkıyorum. C T R L S ile ya da gelip buradaki kayıt tuşuyla kayıt yapacağım. Masa üstüne kayıt edeceğim arkadaşlar. Ben sonradan bu çizimleri size vereceğim. Şimdi kayıt ederken diğer programlarda mesela şöyle söyleyeyim size. E, Türkçe karakterli de yazsanız kabul ediyor. İngilizce karakterli de yazsanız kabul ediyor. Bazı C A D C A M programları. Catia arkadaşlar Türkçe karakteri kabul etmiyor. Mesela I kullanamazsınız. Ş kullanamazsınız. Ç kullanamazsınız. Yumuşak G kullanamazsınız gibi bazı kelimeleri bize izin vermiyor. Biz de o zaman ne yapacağız? Burayı yazarken özellikle dikkat edeceğiz yazmaya. Ee, İngilizce karakter olmasına özen göstereceğiz. Şimdi diyorum ki iki D Örnek bir derim arkadaşlar. Ve kaydet. Bakın ne oldu? Hata verdi. Nereden hata verdi? Ö harfi koymuşum. Ö harfi ne arkadaşlar? Türkçe karakter. O yüzden bunu ne yapıyorum? Siliyorum. O yazıyorum. iki D örnek bir derim arkadaşlar. Ya da iki D uygulama bir D diyebiliriz. Uygulama bir. Dediğim gibi size bunların da çizimlerini göndereceğim. Evet arkadaşlar, ben buradan sayfamı kapatıyorum. Ve geliyorum. Yeni bir sayfa açıyorum. İlk çizimim bitti. Bir sonraki çizimimizde, daha doğrusu dersimizde görüşmek üzere.